Evet, bugün arkadaşlar metin türlerini ele alacağız. Hangilerini ele alıyoruz? yirmi metin türünü ele alacağız. Deneme, makale, fıkra, söyleşi, eleştiri, hikaye, roman, masal, fabul, destan, efsane, günlük, anı, gezi yazısı, tiyatro, nutuk, biyografi, otobiyografi, mektup ve haber metni olmak üzere toplamda yirmi metin ele alacağız. Bunları dört bölüm şeklinde beşer beşer ele almayı düşünüyorum. Arkadaşlar bunları bir defa dikkatle dinlerseniz, hele bir de uygulama yaptığınız takdirde öğrenim hayatınız boyunca artık bir daha bu konulara dönmeden nerede karşınıza çıkarsa çıksın başarılı olursunuz arkadaşlar. Her türlü bu yazı türleriyle, metin türleriyle ilgili soruyu çok rahat bir şekilde cevaplarsınız. Birinci metnimiz, metin türümüz deneme. Nedir deneme? Herhangi bir konuda kişisel görüş ve düşüncelerin anlatıldığı yazı türüdür arkadaşlar. Görüldüğü üzere herhangi bir konu, konu ne olursa olsun kişisel düşünce ve görüşlerinizi yazdığınız yazı türüne demek ki ne deniyormuş? Deneme deniyormuş. Özelliklerine bakalım. Konu sınırlaması yoktur. Yazar anlattıklarını kanıtlamak zorunda değildir. En önemli özelliği arkadaşlar denemenin. Samimi bir dil kullanılır. Yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir anlatım sergiler arkadaşlar. Kendi kendine soru sorup konuyla ilgili açıklamalar yapar. Kişisel öznelik ve kendine özgürlük söz konusudur. Deneme denince akla Montaigne ve Türk yazarlarından da Nurullah Ataç gelir arkadaşlar. Dünya edebiyatından Montaigne, Türk edebiyatından ise Nurullah Ataç deneme türünün en önemli yazarlarıdır arkadaşlar. Evet. Herkes her konuda deneme yazabil-, yazabilir arkadaşlar. Deneme dediğimiz bizim herhangi bir konuda yazdığımız yazı demektir. Bu kadar basit bir şey. Diğer bir yazı türümüz makale arkadaşlar. Deneme ile makaleyi hep yan yana ele alıp işliyoruz. Çünkü en çok öğrenciler bunları karıştırıyor. Makale demek bir tezi savunmak, bir gerçeği açıklamak, bilgi vermek amacıyla yazılan yazılardır. Özelliklerine bakalım. Anlatım nesnel bir nitelik taşır ve en önemli özelliği bilimsel verilerden yararlanılır. Diğer bir önemli özelliği denemeden farklı olarak, diğer yazı türlerinden farklı olarak ele, ele alınan konuyu kanıtlamak esastır arkadaşlar. Bu kanıtlama ve bilimsel yön makalenin en önemli özelliğidir. Konunun uzmanı yazabilir. Yani herkes makale yazamaz. İşte falan kes şu konuda bir makale yazdı. Şehir konusunda, eğitim konusunda denemez arkadaşlar. O konunun uzmanı olması lazım. Herkes deneme yazabilir ama makale yazamaz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir yazı türüne. Fıkra, köşe yazısı nedir? Fıkrayı diğer e, günlük hayatta kullandığımız fıkra kelimesiyle karıştırmanın buradaki kastettiğimiz köşe yazısı olan fıkra. Günlük olaylarla ilgili ya da toplumun sorunlarıyla ilgili bir konu üzerinde yazılan yazılardır arkadaşlar.
Gazete ve dergilerde yayımlanır. Güncel olaylar ele alınır. Zaten denemeden en önemli farkı gazete ve dergide yayınlanması bir de güncel olayları ele almış olmasıdır arkadaşlar. Nükteli sözlere, günlük söyleşilere yer verilir. Yani günlük hayatta kullanılan o an herkesin ağzında dolanan işte deyişler, atasözleri, deyimler daha sık kullanılır. Kanıtlama amacı güdülmez arkadaşlar. Açık, sade anlaşılır, dil kullanılır. Evet, gelelim diğer bir yazı türümüze, söyleşi, sohbet. Bu da en çok ne ile karıştırılır? Deneme ile. Bakalım neymiş söyleşi, sohbet? Kişisel görüş ve düşüncelerin okuyucuyla konuşuyormuş gibi samimi bir şekilde yazıldığı yazılardır. Arkadaşlar, deneme, sohbet bu manada birbirine çok yakındır. Eğer bir soruda bu karşımıza çıkarsa, şıklarda hem deneme hem söyleşi, sohbet şıkları varsa en önemli ayırt edici özellik, özelliği söyleşinin karşılıklı konuşma havası vardır. Yani biri karşında varmış gibi soru sorup cevap verip bir şekilde siz ne dersiniz ben böyle derim falan dendiği an karşılıklı konuşma havası vardır. Sanki karşında biri varmış gibi havası varsa cümlelerde ona sohbet, söyleşi diyeceksiniz. Yoksa kendi kendisiyle konuşup değerlendirip sonuçlandırdığı bir yazı türü ise ona da deneme diyeceğiz. Üslup oldukça samimidir arkadaşlar. Dili yani samimi bir dil kullanılır. Yazar anlattıklarını yine kanıtlamak zorunda değildir. Bu sadece zaten şu ana kadar ele aldıklarımızda makalede vardı arkadaşlar. Denemede yazar kendisiyle konuşur gibi, sohbette ise adeta karşısında biriyle konuşuyor havasıyla yazar yazarımız demişiz arkadaşlar. Söyleşi de bu kadar basit. Gelelim diğer bir yazımıza, eleştiri. Tenkit dediğimiz yazı türü nasıl bir yazıdır? Bir sanat eserinin olumlu ya da olumsuz yanlarının somut verilere dayanarak değerlendirilip eserin vaziyetini ortaya koymak amacıyla yazılan yazı türlerine ne diyoruz? Eleştiri diyoruz. Bu yazılar yazan kişilere de eleştirmen diyoruz arkadaşlar. Özellikleri nelerdir? Eleştiri yazıları bir eseri tanıtıp okuyucuya kılavuzluk yaparak eseri, de, eseri değerlendirmiş olurlar. Yani eseri yargılayıp değerini tarafsız bir şekilde ortaya koyarlar eleştirmenler arkadaşlar. Bu tür yazılar yazanlara biliyorsunuz eleştirmen denir. Eleştiri yapan e, kişilere, yazarlara da eliş, eleştirmen denir arkadaşlar. Evet, bunun konulara devam edeceğiz. İlk beşini ele aldık. Diğerlerini diğer e, grup şeklinde beşer beşer ele almaya devam edeceğiz arkadaşlar.